Hanım şu televizyonu aç hele.
Aha yeşilli. Abi sen silah bulursan beni vurma.
Yok ya.
Ben silah bulursam seni vurayım. Nasıl fikir?
İyi. Yavaş.
Oğlum biz burada iki kişi konuşuyoruz. Sen niye lafımızı bölüyorsun?
Ben bu oyunu bozarım ulan.
Mahmut bekle, senin ensende biteceğim Mahmut.
Tabii efendim.
Mahmut bekle, geliyorum. Mahmut geliyorum Mahmut.
Gel hele gel gel.
Aha Mahmut hala yaşıyor. Mahmut bekle, geliyorum. Benim bir meselem vardı orada Mahmut, geldin. O meseleyi 556 ile böldün. Halbuki o mesele bir tek balla bölünebilirdi.
Yapma ya. Allah Allah.
Geliyorum oğlum. Neredesin Mahmut?
Otobanda bir yerdeyim.
Doktorlar senin için çok yaşamaz demişler, doğru mu?
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Aha Mahmut'un kankisi bu. Mahmut da Arap zaten.
Gelme üzerime katil.
Mahmut'un kankisine veda. Mahmut sen de çatlasın, görüyorum o kel kafanı.
O ne lan? Ne geliyor lan?
Bir şey yaptı Mahmut yine. Mahmut hiç rahat durmuyor. Ama Mahmut yedi yedi, bayağı yedi.
Ankara Messi, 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 Ankara Messi.
Ne yapıyorsun lan Mahmut? Sen niye oğlum benim meselemi 556 ile bölüyorsun ha? Terbiyesiz adam.
Ayıptır ya.
Ulan Mahmut, sabahtan beri senin peşindeyim oğlum. Bana neler çektirdin lan? Daha gelir gelmez beni çatıda meselemi 556 ile böldün. Beni lobiye gönderecektin az kalsın. Allah'tan yeniden doğma kartım vardı ki yeniden doğdum geldim buraya. Sabahtan beri senin kokunu alıyorum böyle. Kokunu ala ala geldim, buldum seni.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Allah belanı vermesin seni.
Senin okuduğun bela tutar mı lan?
Neden çatıda beni vurdun? Adamla ne güzel konuşuyordum ben. He? Meselemizin içine girdin Mahmut. Geleceksin diyeceksin ki arkadaşlar kusura bakmayın, işiniz bittiyse vurabilir miyim diyeceksin, öyle vuracaksın.
Çok özür dilerim.
Şu gelen senden mi Mahmut?
Ne?
Ayak sesi geliyor da bu senden mi?
Yok yok. Başka birisi var.
Tamam. 50 kuruş var mı, 50 kuruş?
50 kuruş versene.
50 kuruş yok.
Yok mu?
Nereden bulacağım ben peki parayı?
Al bunlar var.
Para yok mu ya? Adamsın sen. Seni seviyorum Mahmut. Beni vurdun ama sevdim seni. Hadi görüşürüz.
Ben de seni sevdim. Hadi görüşürüz.
Öpüyorum seni. Hüseyin ne yaptın Hüseyin?
Hüseyin ne yaptın?
Ne yaptım abla?
Hüseyin ne yaptın?
Siz niye benim olduğum mekana geldiniz Hüseyin?
Ses geliyor mu ses? Ya ben geldim bakayım dedim de sen çıktın karşıma, vurma ya.
Hüseyin ne yaptın?
Bir şey yaptım yok. Vurma vurma.
Kankin var mı senin? 50 kuruş var mı, 50 kuruş?
Var var.
50 kuruş var mı?
50 kuruş. Var var. Al.
Adamsın ama ben 50 kuruş istedim kanki, bak bu fazla verdin sen ya, bak al. Bunlar senin, tamam mı?
Pardon.
Tamam hadi ben gidiyorum o zaman.
Az önce buradan.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Tamam.
Şaka lan şaka. Beni parayla satın alamazsın oğlum.
Fıtı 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 fıtı.
Ha orada ne var? Bakın.
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
Cihiçki. İyi akşamlar delikanlı. Bak sen güzel oynuyorsun ha. Seni tebrik ederim. Oynaman hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Ne demek ne demek. Doğruları her zaman söylerim ben. Sen güzel oynuyorsun.
Biraz gelseydin iyiydi. Kapışırdık da gelmedin hiç.
Nasıl gelmedim oğlum? Tavaf ettim resmen. O kadar yer dolaştım, buraya geldim. Ondan sonra bir baktım sen kucağıma doğru geliyorsun. Dedim en iyisi dedim ben gitmeyeyim dedim.
Ses kastım, göremedim seni.
İşte ben ses kastım.
Paslandık ya. Ben 6-7 aydır oynamıyorum.
Dedik. Tabii tabii.
6-7 aydır oynamıyor mu?
Vallahi oynamıyorum.
He, tabii tabii tabii.
Ben de 8 yıldır oynamıyorum.
Oha ya!
Vallahi helal olsun. İyi yerdin beni.
Evet, güzel oynarım. Ama sen benden iyi oynuyorsun. Ben şey yaptım.
Korktum bir anda çıkınca.
Seni tebrik ettim yani. Baktım sen buradan, ben insanım bak.
Eyvallah. Eyvallah.
Sen buradan böyle çıktın bak dur. Buradan böyle çıktın tamam mı bak. Buradan böyle çıktın. Allah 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 dedin.
Heh.
O sırada tabii ben hiç aman vermem rakibime. Direkt
<laughs>
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
Ya, sağ ol, Allah razı olsun. Güldürdün gece gece beni. Allah da seni güldürsün.
amin amin. Hep gül. Kendine iyi bak.
Sen de iyi bak.
Hadi öpüyorum seni. Gidiyorum ben.
Eyvallah. Allah'a emanet.
Dur lootumu da yapayım da.
Ver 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 ver.